Otur oğlum Mehmet, otur. Otur da sana bir hikaye anlatayım. Sen bilmezsin geldiğimiz zamanları. Geçmişten koptuk geldik biz evladım. Ağrı'nın ufacık köyünden cümbür cemaat göçtük Manisa'ya. Hayat köyde zor, şehirde daha da zor Mehmet. Kaç yıl oldu geleli bak, aklımdan çıkmış bile. Dur yahu, sana hikaye anlatacaktım. Kaçırdım konuyu. Bakma evladım, bunadık artık. Bundan 30 yıl öncesiydi. Bizim komşu köyde senin gibi bir delikanlı vardı. Fakat kimi kimsesi yoktu garibimin. Neydi adı yahu? Hah, Kadir, Kadir. Senin gibi dediysem de gençlik icabından söyledim. Yoksa Kadir zayıf, çelimsiz çocuğun biriydi. Annesi genç yaşta vefat edince dört kardeşle beraber ortada kaldılar. Babaları mı? Babaları var da adam felç geçirmiş zamanında. Yatalak da anlayacağın. Ağrı'nın havası serttir Mehmet, insanı da öyle. Kadir kardeşleriyle kimseden yardım görmeden geçinip gidiyordu o zamanlar. Köyde ekmek kalmayınca onlar da göçtüler bu tarafa. Duyduğuma göre Aydın'da kurmuşlar meskenlerini. Uzunca bir zaman sonra karşılaştım Kadir'le. Hatta biliyor musun, tam da sen yanıma gelmeden önce burada. Bayağı değişmiş kerata, şişmanlamış, peşinde de iki tane yavrucak. Hayırdır Kadir, ne zaman evlendin, hiç haberimiz olmadı dedim. İyi ki haberin olmamış İbrahim emmi. Sizin köylüler beni fena kandırdılar. Ne diyorsun Kadir, anlat hele dememle Kadir döktü içini bana. Bak hala şokundayım evladım. Birini anlatmam lazım muhakkak. Kadir oturdu karşıma, çocukları sessizce babalarının ağzının içine bakarken anlatmaya başladı başından geçen tuhaf hadiseyi. Emmi bilirsin biz batıya göçtük ama köyden kopamadık. Yılda birkaç kez uğrardık ailece köye. Vallahi ne diyeyim, insan özlüyor memleketini ne de olsa. Biz böyle gidip gelirken bir arkadaşım vardı sizin köyden, adı Ali. Onun yanına da uğramadan etmezdim. Beni öyle sever ki sürekli köye dön der. Ben de Aydın'a gelip yerleşmesini isterim. Sonuçsuzdur bizim dil dökmelerimiz. Sen de bilirsin ya, köyde iş olsa gelir miydin buralara? Ali de sağ olsun her fırsatta bırakmaz beni, evinde misafir eder. Bir gün geçti karşıma ve dedi ki, senin evlenme çağın geldi de geçiyor Kadir. Şöyle huyu suyu güzel birine denk gelsen iyi olmaz mıydı? Olurdu elbet. Kim istemez ki Ali iyi bir kısmeti? Fırsatı yakalayınca tepmemek lazım diyorsun yani. Sen bayağı benimle dalga geçiyorsun Ali. Tabii ki iyisini bulduğumu kaçırmamak lazım deyince yüzü aydınlanıverdi çocuğun. Sonra anladım ağzımı aradığını. O günün akşamı tuttu kolumdan köy düğününe götürdü. Ali'ye hayır demek ne mümkün. Mecbur düştüm arkasına ben de.
Oturduk sakince bir köşeye, izliyoruz oynayanları. Ali bu sırada dürtüyor beni. Bak şu kıza ne güzel diyor sürekli. Hakikaten güzel kız, ben de beğendim. İsmini sordum, Ali bıyık altından gülerek söyledi hemen. Elif. İsmi de güzel dedim içimden. Düğün boyunca gözümü alamadım kızdan. Yanında ablası vardı da benim gözüm Elif'e takılmış bir kere. Sağındaki solundaki kimmiş bakmadım, ne diyeyim. Düğünden sonra Ali ağzımı arıyor yine. Nasıl kızı beğendin mi diye. Benden olumlu yanıt aldıkça anlatıyor da anlatıyor Elif'i. Bu sefer ben soruyorum, sordukça keyifleniyorum. Galiba ben bu kızı alacağım diyorum içimden. Ali ben bu kızı isteyeceğim ailesinden. Dur oğlum ne istemesi, bunlar sana kız mız vermezler. Neden vermezler yahu? Neyim eksik de vermiyorlarmış. Kadir kardeşim bizim köy size hiç kız verdi mi bu zamana kadar? Hatırlamıyorum vallahi. Vermezler diyorum ya, sen beni dinle ama alacağız bu kızı sana. Nasıl olacak o iş? Kaçıracağız oğlum, eski usulle yani. Nikahı kıydıktan sonra ailesinin elini öpmeye gidersiniz. Olur mu diyorsun? Olur kardeşim, sen bana güven. Yardım edeceğim sana kızı nikahlayana kadar, tamam mı? Tamam Ali, şu iş bir olsun. Dile benden ne dilersen. Sen mutlu ol, ben daha ne isteyeyim kardeşim? Ali ne delikanlı adam diyorum içimden. Aynı zamanda mutluluktan kıpır kıpırım. Kaçıracağımız günü, buluşacağımız yeri hep kararlaştırırken Ali aracı oluyor Elif'le aramda. Artık nasıl bir hukuku varsa Elif'in ailesiyle rahat rahat eve girip çıkabiliyor. Neyse emmi, o gece Ali kızı aldı getirdi yanıma. Gece zifiri karanlık. Elif'in yüzünde de örtü var. Birbirimizi göremiyoruz. Ali'nin kamyona atlayıp çıkıyoruz yola. Elif yol boyunca hiç konuşmuyor. Ali ayarlamış her şeyi. Bir hocanın evine gidip imam nikahımızı kıyıyoruz. Öyle mutluyum ki heyecandan kızı herkesin içinde kucaklayacağım, tövbe estağfurullah. Biraz daha dayan oğlum Kadir diyorum içimden. Yola devam ediyoruz. Eve gelince Ali'ye teşekkür ediyorum etmesine de Ali'nin yüzünde anlayamadığım bir gülümseme var. Mutluyum ya, önemsemiyorum o vakit. Yeni gelin karımla Ali'yi yolcu ettikten sonra odamıza çekiliyoruz. İşte o zaman karımın yüzündeki örtüyü açıyorum ve açmamla birlikte öyle bir şok yaşıyorum ki inme gelse yeridir. Örtüyü açtığımda karşımda düğünde gördüğüm kız yerine ablası var. Nasıl olur diye içim içimi yiyor yemesine de karşımdaki yeni gelin karıma diyemiyorum ki ben seni yanlışlıkla kaçırdım. Meğerse her şey planlanmış benden habersiz. Düğünde gördüğüm o güzel kızın ismi Elif değil İpek'miş, yani gerçek Elif'in küçük kardeşi. Elif'in yaşı ilerlediğinden onu evlendirmek için müstakbel kayınvalidemle bizim Ali anlaşıp kız kaçırma hikayesini uydurmuşlar. Kızı da olur ya beğenmem diye düğünde güzel olan kardeşini göstermişler bana. Ya İbrahim emmi, gördüğün gibi sizin köylüler çok üçkağıtçı valla. Kimin aklına gelir böylesi? Kötü olmuş Kadir evladım, ne diyeyim, ben de şok oldum anlattıklarından sonra. Peki memnun musun şimdi karından?
Çok şükür ki karım bir dediğimi iki etmez emmi. Hasta babama da bakar, bir kere bile şikayet etmez. Pişman olmadım evlendiğime fakat oynanan oyun hafızama öyle bir kazındı ki hatırladıkça gülerim halime. Gülerek anlattı bana hikayesini zaten. Sanırsın alelade bir olay. Kadir iyi adamdır Mehmet. Bizim köylüler de onun gibi garibi buldu mu fırsatı kaçırmazlar. Evde kalmış kızlarını böyle böyle evlendirirler. Ne oldu kerata, gözlerin fal taşı gibi açıldı. Ne sandın, biz geçmişten koptuk geldik evladım. Ne kaderler getirdik yanımızda, ne hikayeler, ne hayatlar.